Evet arkadaşlar, this part iki.
Ne olacak ne?
Ay alayım şöyle şeylerimi de. Ay şunlar da bir şurada dursun ya.
He.
Evet, kahve yapacağım. Şöyle alayım camım.
Bu bana siz geldiniz mi?
Par Pardon, pardon. Buram mı kalsam buram ya.
Daha Buca'dasınız ha? Eh öyle mi?
Köpürsün ya. Alayım kapadım.
Ha, ben de geldiniz sanırım.
Okey, çok iyi. Anam.
Siz epey olmadı mı?
Oğlumla yalnız kalmak istiyorum.
Ay.
Gitar gidersen.
Anneme de getireyim ya.
Yalnız burası benim de. Lan çık git hadi, ne uzattın be. Nereye gideceğim?
Annem soğuk kahve içer.
Ben burada yaşıyorum ya hani.
He.
Mahir, burası onun evi ya. Biz misafiriz aslında.
He.
Tamam. Alalım.
İyi de Hasan da ne
Sürleştir.
Tamam.
zaman gelecek de ben gideceğim kızım.
Hadi gidelim. Basın.
İyice düşünürsün.
Of.
Tamam. Haydi.
Ev tamam.
Mahir.
Giderler.
Ne yapıyorsun? Alırsın şu güzelce.
Hı?
Alırsın şu hiçbir şey alma. Haydi. Haydi. Haydi.
Uyanmışlar bari. Evet, uyandılar.
Haydi.
Aşkım bak. Ay canım kızım benim, beni çok tanımışsın. Yani. Ben var biraz rahat etmedim ya.
Nerede bu adam? Ya arıyorum açmıyor da.
Kendimiz rahat rahat şeyler alalım.
Ya bu Pakize'nin söyledikleri doğruysa?
Şu güzelmiş.
Hey, bir kadın varsa Ferman da onunla beraberse. Ay yok yok. Tövbe tövbe.
Ve şu daha güzel. Okey.
Ferman, sen neredesin ha?
Sevgilim.
Arıyorum, niye açılmıyor bu telefonlar?
Duymamışım hayatım ya.
Geldim canım kızım benim.
Ya bu Mahir'in dükkanla uğraşmaktan akıl mı kaldı? Arabanın içine bıraktım telefonu, orada kalmış.
Ben de giyineceğim ya. Bunu böyle.
Ben hamileyim.
Niye almışım bunu da ben?
Mekanın peşindesin öyle mi?
Allah Allah.
Bana bak adam, ben yirmi sene sonra gebe kalmışım ve ihmal ediliyor.
Allah'ım.
Ya yapma böyle yaban çiçeğim sen.
Şu.
Niye böyle yapıyorsun şimdi ya?
Bu mu? Bunu giysem daha güzel.
Ya Selvi, ne bileyim ben şimdi seneler sonra böyle bir şey oldu ya. Tam kanalize olamadım yani. Yoksa tövbe gitmezdi. Bebeğimizin hakkına bu defalık kocanı affetsen.
Geldim. Ne?
İyi madem, hadi bu seferlik affediyorum.
Ay çocuk.
Ama bak, bu fasulye sana küsüyor.
Ha.
Ya küsme be ovasına, küsme.
He.
Biz.
He.
Ben bir duş alayım, üstümü başımı çıkarayım, tamam.
He. He.
Ferman,
He.
ben sana ne göstereceğim?
Merhaba. Ya oyunda bebek olmasın ya arkadaşlar.
Ben bunu gördüm, beğendim.
Ne alaka ya. Hadi bye.
Bana bundan alalım mı?
Neymiş ki bu böyle ya? Bu, bu nereden alınıyormuş ki?
Altın nerede satılır Ferman?
Kuyumcudan.
He, işte gideceğim kuyumcuya, bundan alacağım. Tüm seti.
Ya alırız tabii ki hayatım.
Şey yapalım arkadaşlar.
Alırız, niye almayalım ya?
Bir şey yapacaklar.
Hemen hallederiz. Ne sallığa yatsın ya.
Sallanırlar.
Bana almadıysa kim aldı?
Sanıyorlar işte onlar. Bu ne olmuyor ya? Ay, canım annem benim. Canım kızım. Çilem. Hı.
Bak böyle güzel güzel düşün.
Hı.
Elini rahat rahat geniş geniş ne istersen düşün.
Hı. İçerler.
Sen ne yaptığını zannediyorsun Mahir?
Arkadaşlar partisi gelin ya.
Ben kocanı rahatsız etmeye Seni bir katille ailene bırakmadım.
Çünkü o şey iki tane çekerim, canım sıkıldı.
Benim söylememin hiçbir önemi yok yani.
Ama neyse devam edeceğim sizin hatırınıza.
Önemli olmaz olur mu? Ben sana dürüst davrandım, daha ne yapabilirim bu konuda?
Çok geç söyledin Mahir.
Televizyonu açayım da. Bu ne ya, çocuğun dediği şey çıktı. Çocuklar. Hı.
Sana bunu geç söylediğim için ne oldu?
Yok bu çok kötü. Yok.
Dünyalar mı yandı mesela? Hı? Bize giden yollar mı kapandı?
Aha bu çok güzelmiş. Arkadaşlar gerçek partisi gelin.